Hızla değişen bir dönemin içindeyiz. Yüksek tempo ile geçen bu yaşam içinde kazanç elde etmenin önemi her geçen gün artıyor. İşte bu noktada sizin için temlikal nokta com'u geliştirdik. Bu uygulama, alacaklıların ödemenin yapılması için geçen sürede acil nakit ihtiyacına girmesi üzerine bu alacağını kolayca temlik edebilecek yatırımcılar bulabilmesi için ortaya çıktı. Bu uygulamanın öncelikli amacı ise acil nakde ihtiyacı olan alacaklı ilan vereni, tahsilatı bekleme süresi ve tahsil kabiliyetini değerlendirme altına almak kaydıyla yapacağı indirim karşılığında nakdi gücü bulunan yatırımcıyla temlikal nokta com ilan sitesinde buluşturmaktır. Bu noktada uygulamada yatırımcıyı ilan verenlerle daha kolay buluşturmak ve yatırımcıların kar edebilecekleri dosyalara daha kolay bir şekilde ulaştırmak için ayrıca hukuki eksper ve yatırım danışmanlığı departmanları bulunmaktadır. Bunlardan hukuki eksper aracılığıyla ilanda gördüğünüz herhangi bir alacağın tahsilat süresini, tahsil edilebilme ihtimalini, ilan verenin ve borçlunun tahsil edilebilirliğe ilişkin durumlarını değerlendirebilirsiniz. Yatırım danışmanı aracılığıyla ise yatırımcıların ilan sayfasında dosya araştırmasına gerek kalmadan doğrudan yatırım çeşidine göre her türlü faiz getirisi yüksek ve indirim alınmış dosyalarla buluşturabilmek için hizmet alınabilmektedir. Site içerisinde ilan veren alacaklıyla yatırımcıların nasıl iletişim kurduklarını değerlendirmeye gelindiğinde ise site içerisinde anlık mesaj gönderme ve kayıtlı olan e-mail adresleri üzerinden kişilerin birbirleriyle iletişim kurulması imkanları bulunmaktadır. Görüldüğü üzere sistemimiz ilan sitesi anlamında tam anlamıyla ilan verenlerle yatırımcıların iletişim kurabilme imkanı sunabilmesi için tasarlanmıştır. Bundan sonraki tanıtım reklamımızda üyelik oluşturma, ilan girme ve ilanı inceleme üzerinde açıklamalarda bulunacağız. Şimdilik size sloganımızla veda edelim. Temlikal nokta com. Artıya dönüşen gerçek yatırım.